Arkadaşlar merhaba. Osmanlı Turbo olarak biz bir jipi daha tedavi ettik diyebiliriz. Bu seferki aracımız Nissan X-Trail. Bize arabanın çekişi olmadığı hakkında arızayla geldi. Arabanın turbosunu söktüğümüzde içinde bir yığın motor yağının olduğunu gördük. Arabadaki motor yağını emen turbo direkt parkütüre ve egzoz manifolduna yağ basmış. Osmanlı Turbo olarak Nissan'ımızın bütün turbonun aksamlarını söktük. İçindeki mil, pervane, yağ kapağı ve sekman takımını komple değiştirdik. İnce ayar kumlamadan sonra statik fırın boyamızda egzoz pastasıyla güzelce boyadıktan sonra temiz, sıfır bir şekilde turbomuzu yerine monte ettik. Ve şu anda çekişi görüyorsunuz. Arabada herhangi bir duraksama yok. Gayet seri bir şekilde görüyorsunuz. Toparlamaları falan çok güzel. Gidişi falan. İlk geldiğinde kesinlikle herhangi bir gidişi yoktu. Böylesine otomatik bir vitesin çok seri bir şekilde gitmesinin en büyük nedenlerinden biri turbonun bakımının temiz, sağlam ve düzgün olması. Turbonun bakımının da temiz olması, kullanmış olduğunuz yağ ve hava filtresini her daim temiz tutmanız gerekiyor. Evet, şu anda canlı olarak arkadaşlarımız görsün diye özellikle çekiyorum. Yapmış olduğumuz işin her daim arkasındayız. Kendi yapmış olduğumuz turbolarımızın özel araçlara bir yıl garanti, ticari araçlara altı ay garantimiz bulunuyor. Bize gelen turboların genelde bütün parçalarının değişip sıfır takılması, takılmasını sağlıyoruz. Çoğu yerlerde ikinci el malzeme takmış olabilirler. Görüyorsunuz ne kadar yanlış, hatalı bir şekilde giriş yapıyor. Böyle şoför arkadaşlarımızın dikkatsizliği sonucunda trafik hayat kazalarındaki hayat kayıpları yaşıyoruz. Evet. Aracımız Çok temiz olup itinayla kullanılan bir araç. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arabamızın şu anda kontrollü bir şekilde hafiften gaza yüklenmek suretiyle arabanın çekişini görmenizi istiyorum. Bakın şu anda yükleniyorum. İbremiz hemen otomatik olarak nasıl yüksek devire çıkıyor. Şu anda yüz kırk. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için ayağımı gazdan çekiyorum ve motoru kendi rolantisine bırakıyorum. Demin de belirttiğim gibi arkadaşlar, turbonuzun çok uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kullanmış olduğunuz yağın kalitesini ve de yağın değişim süreci, değişim kilometresi gelmeden yaklaşık bin iki kilometre önceden değiştirmeniz sizin avantajınıza olacaktır. Eğer ki uzun süreli bozuk bir yağ ile arabayı kullanırsanız hem arabanızın motorun içindeki malzemelerin, piston, sekman gibi, hem de turbonun yağlama yapan sekmanlarının içindeki pisliğin geçmesine neden olur ve turbo tam yağlama yapmamış olur. Bu suretle yağlanmayan turbo aşırı dönen millerin demire birbirine sürtmesi sonucuyla ciddi zararlar, aşınmalar verebilir. Gerçekten arabamız on numara olmuş. Arabanın sahibi güle güle kullanmasını diliyorum. Kendisine de arızanın neler olduğunu bizzat söyledik. Yağ kapağının contasındaki, özür dilerim, yağ kapağının kenarındaki contanın aşınması sonucunda partikül ve egzoz manifolduna bütün yağı basmış. Aracımız belli bir süre mavi duman atacaktır. Bunun sebebi egzoz susturucunun içindeki kalan yağı yakmasıdır. Belli bir zaman sonra bunu yaktıktan sonra yağı bitirecek ve dumanı kesecektir. Evet arkadaşlar, şu anda araç kullandığım için çekim olayını bitirmek zorundayım. Çünkü trafikte çok ciddi dikkat gerekiyor.
Turbonuz hakkında herhangi bir sıkıntı olduğunda Osmanlı Turbo olarak Google'a yazdığınızda sizi direkt dükkanımıza davet ediyoruz. Turbonuz arızalı olsun veya olmasın. Ya çayımızı içmeye ya da Adanalı olarak şalgamımızı içmeye bekliyoruz. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar. Allah'a emanet olun. Allah kazasız belasız günler geçirmeniz dileğiyle. Teşekkür ederim.